Evet, merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Ben biraz hüzünlüyüm, biraz duyguluyum, hatta çok duyguluyum. Bugün hayatımın bir dönüm noktası kapanıyor, bir dönemi kapanıyor daha doğrusu. Şu anda meradayım, kaz otlatıyorum. Gördüğünüz gibi kazları şöyle bir göstereyim. Daha ilerlerde hep kazlarımız var. Yaklaşık beş yüz civarı kaz şu anda merada otlanıyor. Yaklaşık üç buçuk yıl önce başlamıştım. iki bin on sekiz Nisan ayı gibi. Yani, e, şu anda bu süreç, bu dönem bitiyor. Bugünden itibaren hayvanları, e, besiye çekeceğiz. Çiftlikten çıkarmayacağız. Sabah akşam yemlerini vereceğiz. Bir buçuk iki ay en fazla etlenip yağlanmasını bekleyeceğiz. Arpa ve mısırla besleyeceğiz. Ondan sonra keseceğiz ve kazcılık kariyerimizi noktalamış olacağız. Üretici olarak tabii ki. Biliyorsunuz K Y K ile görevine son verilen binlerce hakim savcıdan biriydim. Cezaevi maceramız oldu on dört ay. Ondan çıktıktan sonra bu girişimci olarak ne yapılabilir düşüncesiyle piyasa araştırması sonucu kazcılıkta karar kılmıştım. Yani üç buçuk yıldır bu sektördeydim. Artık yeni maceralara yelken almanın vakti geldi benim için. Yani K Y K'lı olmak öyle diyordum. Yeni maceralara yelken almak, yeni heyecanların peşinden koşmaktı. Şimdi avukatlık ruhsatımızı almıştık Anayasa Mahkemesi kararı sonrası. Bir geçtiğimiz ay, işte iki ay önce falan Ankara Kızılay'da hukuk büromu da açtım ve avukat olarak yepyeni maceraların peşinden koşmak üzere hukuk büromuzda çalışmalarımı, hayatıma devam edeceğim. Yeni mesleğimde, yeni işimde. Tabii bugün çok duygusal bir gün benim için. Bir daha kazları meraya getirmeyeceğim herhalde. Ve bundan sonra da getirmeyeceğim. Yani böyle kaz çobanlığı kariyerimi de noktalamış oluyorum. Yani çok duyguluyum. Ne diyebilirim ki yani hüzünlüyüm biraz. Çünkü bu işi sevmiştim. Hayvanları, kazları sevmiştim. Yumurtadan çıkışından, ilk sularını verişinden, verişin şekerli su. Heyecandan konuşamıyorum. Yani büyütmek, gün gün büyütmek, kazı kocaman hale getirmek. Kazlarımız da domatese girmişler. Onları çevirelim. Evet. Ziyanlıktan çevirdik. Bir çoban olarak vazifemizi yapmış olduk. <laughs> Evet. Nerede kalmıştık? Yani üç buçuk yıl önce başlamıştım ben bu kazcılık kariyerine. Ee, ve bir dönem bitiyor tekrar etmek gerekirse. Yani bugün duygusal bir konuşma oluyor. Hüzünlüyüz. Tekrar tekrar hüzünlüyüz. Diyecek bir şey yok.
Of, of. Hayırlısı olsun bakalım.